Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl arkanıza yaslanıp nasıl maç kazanırsınız böyle anladın böyle arkama yaslandım maç kazanmak istiyorum. Abi direkt Clint'imi çekiyorum. Kolayca lig atlıyorum. İstersen on yıldız ol, istersen bin yıldız ol. Clint'ini çek, rahatına bak. Lane'de adam eziyorsun, late'de hasar atıyorsun, menzilin kocaman kaçıyorsun. Şu anda fazlasıyla güçlü. Burst damage'i de en yüksek A D carry'lerden biridir. Ya yanında Senkay var, video hoş geldin. Ama orada dövüşüyorlar.
Hoş buldum aga. Bu arada Fred'in şeyini küçüğünü çaldım. dört olamayacak.
Helal aga. E, Biz kayıp mı ediyoruz orayı, kazanıyoruz mu? Ben gelsem bir şeyler yapar mıyım? Geliyorum ama.
Aga gel sen.
Ama gir la gir gir gir. Şu kere sattı bu arada ya.
Abi buraya abi.
Pozisyon çok kötüydü de yakalayamadık takımda.
Abi, oha canıma bak. Canıma bak.
Sen kaç sen kaç. Seni kaçırdım aga. Korktu beni göreceğim.
Canımsın. Canımsın.
E, sen de açalım benim. Ayakkabı bile almadım bu arada o keriyi kesek diye. Orada garip şeyler yaşadık maç başı ama sıkıntı yok. Biz bugün bak adamda ilhamlı keri var, tamam mı? Ona öyle bir mesafe koyacağım ki ne bana vurabilecek ne benden kaçabilecek. Öyle bir taktik lazım bana. Onu kesmek istiyorsam. Hayır bu arada artık bu ayakkabıyı alabilirim ya.
Oyun başı yaptık da o taktiği işte. Oyun başı yaptık da işte.
Yapamadık.
<laughs> Yaptık da işte yapamadık.
Taradım. Taradım. Oha ya, bu adam nasıl o kadar çok vurdu ya?
Bulamadım.
Ne almış bu? Kill almı?
Tamam teyze.
Yo.
Tamam teyze.
Abi şu birinci skill'in burst çok fazla. Onu yersem ölürüm. Dodge'layacağım.
Bulamadım. Aga bizim beyni de öldürtmedik lan.
Ha dodge'ladım da.
Bizim beyni de öldürtmedik. Güzel oldu. Çocuk ölüyordu.
Vallahi güzel aga ya. Şunu farmı alayım. Farmı alayım. Aldım farmı. Adam şurada yine.
Tamam.
Aha o skill atarsa arkadaşlar. Helal lan sana Clint. Abi bir tane cowboy vardı. Onun Red Kit değil de başka bir cowboy vardı. Onun ismi neydi ya? Bak işte.
Arthur Morgan, Arthur Morgan, Arthur Morgan Red Dead Redemption iki.
Hayır o ayrı ya. O ayrı. O ayrı.
<laughs>
O ayrı. O ayrı. O ayrı. Ya böyle şey. Bayağı ünlü. Bayağı ünlü.
Ama ama nasıl böyle hızlı hızlı nasıl hızlı hızlı söyledim ama nasıl hızlı söyledim ama.
Vallahi aga. Ama onun ünlü bayağı ünlü. Şey gibi düşün ya. Cowboy deyince insanların aklına o gelir. Şey gibi düşün. Mesela e, cowboy deyince aklına böyle silahlı adamlar geliyor. Onun gibi düşün. Böyle cowboyları denen tüm onlara denen bir şey vardı ya. Hatta bir tane Clint Man'in ismi oydu. Şu an ismi aklıma gelmiyor. Çok sinir oldum. Aga ne olduğunu unuttum. Ve bu ne? Alo bu ne? Ölmeyeyim.
Bu ne?
Kanka. Adam ilham açıp bir an tek atmaya başladı. Bak sinirleniyorum.
Aga istiyorsan ha tamam sen git sen git sen git sen git.
Bait atıyorum. Bait atıyorum. Bana doğru gel. Bait atıyorum.
Geliyorum gel gel geliyorum geliyorum burada.
Bait yedi. Bait yedi. Bait yedi.
Kestim lan.
Bait yedi. Bu bait'i.
Aga Beytime Beytime ha, Antepli mi bu?
Bait iki baba.
Benim benim Antepli Antep'te konum gösteriyor ama Antep'te değilim.
Yürü ya bu.
Aga oraya it gel buraya. Gel buraya ya ölürüz ya çıkarız.
Aga. Bu canlı mı aga? Bu canlı mı aga?
Aga yapacak bir şey yok. Aga bu canlı aga. Fred oradadır. Oğlum o ne lan? Bu geliyor aga.
Abi onu keser mi? Ana.
Aga bunu aga bunu keser miyiz?
Ultini varsa öldün.
Ultim yok ya.
Ultisini attı. Ay, kaç kaç kaç. Ultisini attı.
Lan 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 lan.
Ultisi yok oldu. Sonra ultisi bir daha attı. Bu kimde oluyordu la başka birine daha oluyordu böyle. Bandit adam. Yok bu şeyde ya.
Aga vur, aga vur.
Gatot Gatot.
Aga vur. Vur aga.
Onu aldım ben, vurma sen.
Tamam aga.
Ne yap ne?
Oğlum bu ne lan?
Üf, git ya. Şu an bu arada Kerry'e öyle bir menzilli koyacağım ki adam oyundan soğuyacak kanka. Aa vuramadım.
Tuttum aga bunu da. Aga bunu da kestik.
Arkadaşlar ben burada farm alıyorum.
Aga hepsini kestik aga. <laughs> Arkadaşlar yüzsüzlük böyle işte. <laughs> Gel bari golde alaydın.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an... Ya benim gold'um zaten çalacak bu halleyi. on gold gelecek bana. Aa, şu oyunu çok seviyorum seni ya. Sana aşığım oğlum. İşte bu.
Eyvallah aga. Ben, ben de sana aga. Ben de sana.
Abi bu arada bu oyun en iyi şeyi bu değil mi kanka belki? Vallahi bak lane öyle.
Bence de bence de abi. Kı- Kırık duvarlar falan bazı yerlerde dezavantaj oluyor ama bunun hiçbir dezavantajı yok.
Bu A D'ciler için çok iyi ya.
Konuşamadım.
Abi adamı takasa giriyorum, base atıyorsun. X P'de falan nasıl bilmiyorum ama. Bu arada arkadaşlar böyle güzelinden bir abone olursanız çok mutlu olurum.
Her, her lane öyle. Her lane öyle.
bin abone olmak gibi hedefimiz var. Umarım destek olursunuz. Hoşunuza gidiyordur. Kanka bu adamı nasıl keseceğiz?
Aga yetişmez. Yetişmiyor.
Abi bu ne kanka, adamlar garip bir taktik yaptı.
Ha flash aga aga aga.
Bekle buraya, bekle bekle, ben stun atacağım. Aga atamadım. Ama öldü.
Aga tamam öldü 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 öldü.
Can basacak, can basacak. Alo, can basacak.
Yok aga öldü öldü. Fred geliyor. Fred geliyor. Fred Kit geliyor aga.
Angela daha kolay bir kill gibi, ne diyorsun? Red Kit yok abi, Red Kit değil de şey. Aa, ne oldu?
Fred Kit. Aga, aga tut aga tut aga tut. Deşini bozacağım. Aga deşini aga bozdum aga bozdum aga bozdum.
Ben de tuttum, ben de tuttum. Helal. Tık, dodge, dodge'ladım ben de dodge'ladım.
Aga bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Öldü öldü.
Bu ne yapıyor?
Skill'lerini bilerek bekletiyordum. Skill'lerini bilerek bekletiyordum ben.
Ne yapıyor oğlum? Sen sen TikTok Frederick misin abi? Frederick misin?
Orada müzik gelecek. Aa helal lan.
Aga tuttum, aga tuttum, aga tuttum. <laughs> My big falan.
Gel gel, carry yedi, carry.
<laughs> Falan aga.
Carry yedi, carry yedi, carry yedi, carry yedi, carry yedi. Nana ya da nana ya da nana ya da.
My big. Aga söyle söyle sen söyle sen söyle.
Hayır ya.
My big.
Abi.
Aga söyle söyle.
Hayır oğlum ya. Şarkı olmaz şu an, videodayız. Şarkı yerindeyiz.
O galiba o, o şarkı ya, aga şurada aga şurada aga şurada atladım aga aga tuttum aga.
Tuttun mu? Helal lan.
Ama senin yüzünden.
Oğlum bu killer nasıl sana kalıyor?
Tamam ben ben de hak ettin ama geç görüyorsun. Çok geç görüyorsun.
Nasıl oğlum, ben planlıyorum kanka.
Diyorsun ama.
Senin stun'ı beş saniye ise ben dördüncü saniyede görsem yine keseceğim, öyle düşün. Onu çalarsa sana...
Aa, oha Nana pasifini alıp nasıl kesiyordu? Öyle bir şey mi vardı?
Ne?
Harley öyle bir şey yapamıyor. Harley ulti attı.
Ne yaptı? He.
Harley ulti attı. Ultisi çok vurduğu için kartlarıyla öldürdü. Sonra pasifi çalıştı. Pasiften sonra ultisi öldürdü. Anladın mı demek istediğimi?
Abi ben tam ha pasifisi ha kartla vurunca büyüdüren çoğalınca hasar çoğaldı, o da mı patlayıp öldü?
Aga beni görebilir misiniz?
Atla aga, biz anlaşamadık ama. <laughs> Anlaşamayacağımızı anlayınca konuyu kapattı ama.
<laughs> Harbi.
Kanka ya şunu tut ya.
Aga senin, senin aga Fred Fred mal gibi oynuyor ya bu arada.
S yok ama yine de.
W'sunu kaçırıyor. Aga
Tuttum ben onu. Abi adamı tutuyorum, adam beni Angela mı yavaşlatıyor, kim yavaşlatıyor?
aga aga, aga çık. Aga çık. Aga çık.
Aga tuttum bir tur daha.
Aga şu an çıldırıyordur ha. Şu an çıldırıyordur ha. Kill alamayınca görünce.
Ben bu arada Clint'e karşı olsa ben de çıldırırım. Adam atlıyor, sen tutuyorsun, sen geliyorsun, sen tutuyorsun, onu yakalamamız lazım.
Ee, e, aga hemen toksik hemen.
Bir tane vurmam lazım. Bir tane vursam öldü. Bir tane vursam öldü. Kerry ne yapıyor? Alo. Kerry abarttı. Lan nereye kaçıyor bu halle ya? Abi bu kim? Abi yok daha neler abi.
Harbi o ne aga boss.
Kanka geldi böyle ağzına ortasına yumruğu bir çaktı, dört yıldız lan.
Aga my big.
TikTok my big. <laughs> Devamlı da yazamıyor ben diyeceğim diye.
Oğlum <laughs> anca bir yazdı yazmıyor zaten devamını.
Arkadaşlar Clint'e çok güzel ayakkabı alıyorum. Arabada kalsın. Bu ayakkabıyı herkes bilmez. Alıyorum. Çok gizli alıyorum. Kimse görmez.
Lan saldırın şuna, saldırın şuna, saldırın şuna. Şey yapamıyor abi ben anlamadım ya. Ne yapıyor bunlar bizim?
Oyuna yeni item geliyormuş, gördün mü?
Ne görmedim.
Gökkıran ayakkabısı.
Gök kıran ayakkabısı mı? O ne oğlum?
A- aynen tıpatıp Gökran'la aynı kanka. Adam kestikçe hasarı çoğalıyor.
Uf.
Ölürsen stacklerin gidiyor.
Of. Bu arada güzel oynadı ha çocuk. Oo güzel güzel site yok site yok oyna oyna. Site yok site yok.
Geldi siteye oğlum, stack kasmak kolay da. Bana hemen kill çalmak kadar flash ulti yaptı ama işe yaramadı. Yanlışlıkla bana yardım etti. Ah lan skill neydi lan, ne oluyor ya, ben oraya gitmiyorum arkadaşlar. Çin çarptı.
Allah Allah. Ya bizim evdekiler bu gece ben rahat bırakmayacak.
Kanka bir düşünüyorum da zamanında gidip bir tane kamera karşısına geçsek, Uganda Buganda Buganda Uganda deyip video çeksek şu anda ünlü olabilirdik TikTok'ta ya.
Ben şu an ha. Ha şey yapsaydın Cem, Cemre Solmaz dans yapsaydın şöyle.
Ama biz hı, he, öyle bir şey ama biz bizi kimse beğenmezdi o zaman. Cemre Solmaz değiliz ki biz.
Yalan söylüyor bu arada. Kesin kesin yapmıştır tutmamıştır. Sa- Sallıyor bu arada.
Yok kanka ya.
Ben de eski TikTok hesabı var yapmış yapmış.
Ne yapacağım oğlum? O zaman ben kaç yaşındaydım ya? Ben o zaman kaç yaşındaydım o? Kanka tut onu.
Kanka tuttum.
Hasar yemiyor.
Saldırın abi. Yok yok yiyor yiyor ben ben biliyorum o çarı. Yiyor hasar.
Şu red almam, <clears throat> red almam lazım. Ne oluyor? Kanka canı fullendi ya. Angela çok can basıyor ya. La şuna bir tane vur.
Abi bizim Halle'yi ben görüyorum.
Ha.
Oğlum çok güzel çok güzel çok güzel.
Abi Angela daha gitmemiş.
Ha bir şey söyleyeyim mi? Biz ona, biz onu şu an kesemesek ileride hiç kesemeyiz ha.
Kanka, kanka.
Abi onu, onu da kesin. Abi Angela'yı da kesin. Angela'yı.
Yapma! Nasıl ya? Ya bu merak böyle şekilli şukurlu takip eden füze gibi geliyor G T A beşteki ya.
<laughs> Ne oğlum ya ne diyorsun?
Abi öyle ya. Böyle dönüp dönüp. Bak sırf beni yavaşlatmasın diye aldım ayakkabıya bak ya.
Ne? Ha onu mu?
Abi,
Ya o, o, o şey abi ya o çara sen ne çıksan Clint'i yakalıyor. Clint hiçbir şey yapamıyor. Bak Clint Granger, Clint Granger, Irithel hiçbir şey yapamıyor.
abi ya evet kanka ya. Ya abi beni yakalayamaması lazım. Ben kaçmadım ya. Star'ım var, yavaşlatma ayakkabım var. Herkese her şeyim var, her şeyim. Beni yakalayamaması lazım. Şu star'ım kaç saniye benim şu an ya? Ona bakayım bir. Ya da azalacak mı? Kanka azalıyormuş ya. sekiz saniyeye kadar düşüyor. O zaman yakalayamaz herhalde. Atlayacak bu arada bana bence.
Hayır işte dediğim gibi. Hayır şş, dedim sana. Hayır e, ben benim W'deyken toptayken toptayken atlayamıyor.
Aga atlarsa stunlarım ben.
Ha bozdum bozdum bozdum. Bozdum abi. Abi niye bizden başka kimse görmüyor?
Korkudan geriye flash attım ya. Ya bu ne?
Abi bizden niye kimse görmüyor? Bizden niye kimse görmüyor?
Abi acı çekiyoruz arkadaşlar. Abi abi arkadaşlar çok pis acı çekiyoruz. Adam tank kasmada. Oha Y Z skora bak. Ben yeni gördüm.
Evet aga.
Adam şey hasar kasmış.
E, Biz onu biz onu bir de düşürdük ya. Biz onu bir de düşürdük ya yani.
Hasar kasmış hasar.
Yediye düşmüş hali.
Sen de anti var mı kanka? Ayaz'da değişti mi ya? Anti veriyor mu hala?
Veriyor aga mal mısın? O kadar değişme.
Dalga geçme.
Vallahi veriyor. Hayır işte Talha, Talha, Talha bizim salak beyne karşı oynadı kendini adam sandı Talha.
Benim yüzde altmış düşürdü ya.
Bir yerleri kalktı Talha'nın.
Abi adam çok önde tek atıyor ya. Bir de kanka sen de Ayaz varken nasıl tek atıyor? Ben onu anlamıyorum.
Ya atıyor abi sen ne- bu çocuk arada öyle gözünde öyle büyütmüş ki bak ben bu yiğitle giriyorum yıllardır.
Aa. Aa.
Çocuğa Çocuğa göre Ayaz, Ayaz alan ölmüyor herhalde çocuğa göre.
Abi yok ya ya sen ne var abi? Senin can çalmalarını bozman lazım. Ya senin can azalmıyor kanka. Onu keseriz.
Kestim mi?
Çal, çalıya girseydin lan. Görmez bunlar. Kör biraz. Ucu. Atla abi atla atla.
Öyle mi diyorsun? Aga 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 oha aa flash flash flash.
Kanka.
Aga flash aga flash.
Eee...
Aga sen öldür. Kolay gelsin.
Ben sinirlenmeye başlıyorum ya. Bu ne ya?
Abi Fred yani. Çocukla bir de dalga geçti kişi kötü tarafı. Bu içimizde gezecek biliyorsun değil mi? Bu içimizde gezecek.
Takımda hiç hasar yok. Beyin nasıl hasar atamıyor ya? Beyin iki tane al. Bu nasıl bu beyin? Beyin ne sokayım?
<laughs> Oğlum o ne lan?
Oh.
Yezen abi. Oha.
Oh Y Z var ya Y Z.
Yezen abi.
Montaj çekiyor. Bizim kalpte ne yapıyor?
Oo.
Kalpte. Oo. Tamam hadi kalpte git orada topla onları. otuz vur adamlara evet. Nasıl otuz vuruyor abi kalpte ya?
Of.
Yemin ederim Balmond'da oynamak istiyorum şu an ya. O kadar sinir oldum. Böyle Balmond'da ulti atasım geldi bunlara ya.
<laughs> Sakin ol Yiğit.
Kanka hasar atamıyorum. Hasar atamıyorum. Bak Clint güçlü güçlü dedik böyle olmaz. Clint gücünü göster oğlum.
Aga ben bir de kanka ne yapacağız ya bunlara klipte bir şey ayıptır sorması.
Yapacağım kanka yapacağım. Aklımda plan var.
Replay şu baneyi. Acaba harika oynadı. Sana adam oldu. Bu da adam oldu aga. Talha, Talha bunu adam etti başımıza.
Talha on beşe üç oynuyor olabilirsin ama late'de ben adam ederim seni, bekle oğlum.
Ya, ya, ya ayıptır söylemesi, ayıptır söylemesi iyice güven vermiyor aga.
Kanka Talha zırh kasmıyor, zırh kasmıyor.
Ya, klik vermiyor daha doğrusu.
Kanka adam zırh kasmıyor ya. Öyle bir şey yapamaz. Bir tane anti bassak can çalamazsa ölecek. Sadece can çalıyor.
Yapar aga. Angela'sı var.
Geldi.
Aga, aga gel deneyelim, gel deneyelim, gel deneyelim.
Geliyor geliyor. Alo geliyor. Deniyoruz. Bak şu an kadar kritimi kasamadım.
Tuttum aga, aga. Aga tamam, tamam. Oyna, oyna. Bak oyna, oyna.
Stunladım. Stunladım rahat ol.
Tamam.
Oğlum daha kritim yok. Daha kritim yok. Bak daha on tane vuruyorsan birine kritik tek geliyor. Beklesin o. Daha değil. Aa, adam ne zaman derse ki kardeş ben bu silahı satıp zırh alıyorum.
Tamam baby.
O zaman ne yapıyorsa yapsın. <laughs> O zaman kesemeyiz.
Aga geriye yansıma zırhı çok işlemiyor ya. İşliyor mu? Sen daha iyi bilirsin.
İşler işler. Ya çok da olmasa da işliyor.
Aga, aga çıkman lazım.
Ya kaç oğlum ne alakası kaç onlar.
Aga çıkman lazım. Çıkman lazım oğlum.
O onlar Abi Angela ultisi bence sıkıntı.
Seni çıkartayım. O boss oğlum.
Angela ultisi de bak Fred May'i de kesin. Angela ultisi ya.
İşliyor mu, işlemiyor mu? İşliyor mu, işlemiyor mu? İşlemiyor mu, işlemiyor mu?
İşliyor işliyor. İşler.
Allah.
Eritir kendini. De yani şey bekleme. Diğer A D C'lerde olduğu kadar olmaz. Bir Hanabi olduğu kadar olmaz mesela. Gerçek hasar vurmadığı sürece eritiyor işte öyle düşün. <laughs> Kanka kimi tuttun? Tutamadın. Aga şu Angela'yı bir şekilde kesersek diğerlerini... Aha kaç kaç. Allah için kaç. Aga ya öldüm ben. Alo. Ben öldüm. Flashladım. Aga flashladım helal lan bana. Aga bana doğru gel. Kaçırıyorum bizi. Senin sesin gitmiş ya.
Aga, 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 aga.
Kesemeyiz oğlum niye geri girdi?
Burada.
Zaten aa evet, sattı sattı çok kötü oynadı çok kötü oynadı. Ona rağmen ölmüyor.
E, sattı aga, sattı. Aga, aga.
Ölmüyor. Heh. Aga skillimi ileri atma.
Aga, aga, aga.
Kerry çok kötü oynadı ya. Kanka.
Oğlum nana, nana ne yapıyor? Nana ne yapıyor?
Nana nana nana. Nana nana skill'ler yok şu an. Her şeyin ultisi multisi yok. Hala ultisini attı.
Oha elli yedi yaz şey öldüm. Yakmaya öldüm.
Abi nasıl öldü ona ya?
Ben de ölmeyeyim değil mi? Ya.
Ama çok güzel. Ama çok güzel vurdu ha bana. O Dilek Fener'in şeyi falan bayağı güzel vurdu.
Gel oğlum bana bir göster kendini bir turda.
Abi çıkman lazım orada, çıkman lazım. Fred geliyor. Pasifini al, alsan güzel olur işte.
Şunu pasif alıp çıkmak istiyorum ya.
Evet evet ya.
Fred uçarak geliyormuş. Onu akıl etmedim. Aha oğlum bize Halle iyi vuruyor biliyor musun?
Hayır.
Adamda bir direnci yok sanırım Fred'de.
Oğlum var var da Fred direkt çok düştü.
Var. Niye vuruyor?
Fred çok düştü. Fred çok düştü. Şu oyunda oynayamadı ki.
Çok kısa sarıyor.
Tamam işte düştü.
Y Z girene kadar oynamayacağım.
Düştü işte.
Ha ben de Fred'i kendisi düştü sandım ya. Oyun direkt çar kendisi.
Yok yok oyundan düştü. Ben oynuyorum valla may bir gizlilik yapıp çıkıyorum. Klasikte.
Kanka çık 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 çık.
Klasikte.
Allah Allah. Bu kelimeleri nereden buluyorsun sen?
<laughs> TikTok'tan öğreniyoruz aga.
Kanka.
TikTok olmasa. Aga ne yapıyorsun?
Ya şu hareketi yaptıktan sonra bu adam beni kesememesi lazım normal şartlarda ya. Oğlum ben ben nasıl vuruyorum görüyor musun?
Aga tuttum.
Ne yapacağız?
Aga, aga içime gir, aga içime gir, aga içime gir, içime gir.
Ne yapacağız? Hayır hayır. Aga tut. İçe girdim içe girdim.
Aga tuttum, aga tuttum, aga tuttum, aga tuttum, aga tuttum, vallahi tuttum, aga, aga.
Helal lan. Öldü öldü öldü.
Olsun olsun tuttum ama, ama ben tuttum, ama ben tuttum.
Duvara kafa atacağım. Duvara kafa atacağım. Az kaldı. Duvara kafa atacağım. Duvara kafa atacağım. Abi takımdaki adamlar işe yaramaya başladı aslında ya.
Aga tuttum ama. Tuttum ama.
Ama nasıl kaybediyoruz hala? Halley Halley vuruyordu. Ben önce yine kaybettik ya. Kanka karşıdaki işe yaramayandan da beni kesebiliyor. Bizim takımdaki işe yaramayan Katta niye kesemiyor? Karşı Kerry'i ya mesela. Kerry bir on bir oynuyor.
<laughs>
İlhamlı Kerry adam ya. İşi kötü yani o bile artık bizimkilerden daha çok iş yapacak. Bak bizim takımdaki on iki iki kaç tane golda bak kanka. Niye mesela? Niye niye? on iki tane kill alsan zaten o kadar golden olur ya.
Oğlum harbi lan. Oğlum niye harbi sekiz bin iki yüz? Yiğit çok güzel bir yere değindin ha. Çok güzel bir yere değindin.
Abi nasıl? Ya o killer bende olsa şu an ben var ya build'imi bitirdim, ayakkabımı sattım, item aldım, pot içtim. Kanka çok golden var. Carry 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 yapacağım derdim ya.
Keri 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 ne aga ya. Ya şu
Yürü yürü yürü.
Frene deneme kartı çıkmış. Vay be.
Kanka geldim.
Oğlum ne yapıyor Talha? Talha ne yapıyor Talha? Talha Talha.
Talha benim gücüm farkında değil de kaç. Talha Angela ultisi de geliyor. Kanka beni bırakma.
Aga Talha bekle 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 Talha insin ejderden.
Talha. Flash atacağım ya. Flash atacağım ya.
Talha ama Talha Talha o Talha.
Öldüm ya. Üf, Yeze'nin ya. Üf. Abi Angela'nın stun yememek için erken flash attım ya. Katta kes oğlum onları.
Aga nasıl hareketli?
Ultra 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 helal lan.
Nasıl hareket? Nasıl hareketli? Nasıl hareketli ama?
Katta tut bunları. Abi ölme ölme sakın ölme.
Nasıl hareketli ama?
Kaç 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 kaç. Allah için kaç.
Aga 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 ne kaçayım oğlum, mal mısın?
Allah için kaç.
Mal mısın? Niye kaçayım?
Ölme ölme.
Bak bak.
Ya kaç, şimdi o adam geri sana yanlışlıkla bir kavuru görürsün ya.
Yo. Aga gördün nasıl hareket? Abi ben çok güzel bir oyuncuyum ya.
Çok kötü bir bu arada.
Şöyle. <laughs>
Hayatta görünen kötü ilk tier beş izlese dördüncü olur. İlk beşte dört olur.
Tier Keri'ye el atar. <laughs> Keri'ye el atarsın. Yazık konuşamadım ama. Oğlum Keri ne yapıyor lan? Keri öldü. Oha bizim mahalle öldü. Bizim mahalle öldü. Öldü. Ölmedi. Vallahi öyle. Aga, aga maçı bitir. Aga maçı bitir. Maçı bitiremezsek şu an bitiremezsek şu an bitmez abi daha maç.
Bitiriyorum aga ya, bitiriyorum.
Ben sana söyleyeyim.
Yok kanka Fred'in de ant antikliği neydi? Antik de aynı antik alacak kafa yok ki, alsa zaten bitiremeyiz de.
Bir tane antika alsa bir tane de Athena dönse.
<laughs> Şöyle, şöyle dürüst olacaksın ama. Şöyle dürüst olacaksın ama. Bu arada bence bu el zırh delme çıktı.
Vallahi diyorum.
Zırh delme çıktı bence. Fatih'in zırh delmesi yetmez.
Oğlum o ona işlemez. Nereye işleyecek ya?
Fatih'in zırh delmesi bence işlemez.
Adam on zırh azalsa ne olur, azalmasa olur. O işlemez ki.
Şey diyorum la ben.
Korkunç diyorsan artık satacak durumum yok.
Kanka tuttum burada. Tuttum burada oğlum, bir sürü kişi. Tuttum tuttum gelin ya sus artık.
Tut kestim kestim.
Dur oğlum ben vallahi harika bir şeyim ya. Yemin ederim harika bir şeyim ya.
Şunu kesin ya, şu havada kesin.
Ejderha abi.
Desin ki o ya kanka adamla beni havada geçiyor, ne oluyor Kerry? Desin. Ha ben neye öldüm ya?
Aga bir saniye.
Zamanla Gökhan'la Yeze var la bir aralar. Bilenler video like attı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, abone olun.
<laughs>
Böyle iğrenç maçı da izlediniz.